Merhaba değerli arkadaşlar, Paraf ailesine tekrar hoş geldiniz. Bugünkü fizik dersimizde ben Abdurrahman hocanızla beraber elektrikte güç ve enerji nasıl hesap ediliyor, lambaların parlaklığı neye bağlıdır ve anahtarlı devrelerle ilgili çözümler yapacağız. Hemen dersimize başlayalım. Evet, elektrik enerjisi ve elektriksel güç nedir? Enerji ve gücü mekanikten de tanımlıyoruz değil mi? Hatırlıyoruz. Elektrikte arkadaşlar üreteçlerin vazifesi neydi? Elektrik yüklerinin hareket etmesi için gerekli enerjiyi üretmekti. Doğru akım kaynakları ve alternatif akım kaynakları olmak üzere ikiye ayrılıyor bu kaynaklar. Bu kaynaklar kimyasal enerjiyi de elektrik enerjisine çevirebilir. Bir güneş pili gibi güneş ışığını, ışık enerjisini de elektrik enerjisine çevirebilir. Ya da bir jeneratör gibi mekanik enerjiden elektrik enerjisi de elde edebiliriz. Hatta nükleer santrallerde o parçalanan atomlardan oluşan müthiş ısı enerjisinin elektriğe nasıl dönüştüğüne de şahit oluyoruz. Bunların hepsi bizim birer enerji kaynağımız. Evet, şekilde bir R direnci görüyorsunuz arkadaşlar. Bu dirençten bir akım geçtiği zaman, I akımı geçtiği zaman, dolayısıyla direncin uçlarında da V kadar bir potansiyel fark oluştuğu zaman bilin ki o dirençte direncinden dolayı T süre boyunca bir enerji kaybı yaşanıyor. Bir enerji harcanması yaşanıyor. Bu harcanan enerji elektrik enerjisinden başka bir enerjiye transfer oluyor. Mesela bir elektrik motoru düşünelim. Ne oluyor elektrik motoru? Aldığı elektrik enerjisini kullanarak ısı ve mekanik enerjiye dönüştürmüş oluyor. Ya da bir ampulü düşünün. Ampul aldığı elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştürmüş oluyor. Bunun gibi örnekler verebiliriz. Enerji arkadaşlar güç çarpı zamandır. Güç çarpı zaman. Peki elektrikte enerji nasıl hesap edilir? Bir direncin, bir elektrikli devre parçasının harcadığı enerjiyi nasıl buluruz? V çarpı I çarpı T ya da Ohm yasasını kullanarak V yerine Vr formülünü yazarsak, değil mi arkadaşlar? Bir teknik olarak gösterelim isterseniz. Burada V yerine I çarpı R'yi koyduğunuzda ne oluyor? I kare çarpı R çarpı T çıkıyor. Yani ana formülümüz V çarpı I çarpı T, VIT diye hatırlarsak diğerleri Ohm yasasını kullanarak elde edilmiş halleridir. Güç nedir? Güç arkadaşlar birim zamanda yapılan iş diye öğrenmiştik mekanikte, değil mi? Burada da birim zamanda harcanan elektriksel enerji olarak gücü tanımlayabiliriz. Hangi güç? Elektriksel gücü tanımlarız. Dolayısıyla az önce gördüğünüz o elektriksel enerji formüllerinin hepsini zamana bölerseniz, yani P eşittir E bölü T dersek, Enerji denklemlerindeki T'ler sadeleşecektir ve geriye aşağıdaki ifadeler kalacaktır. Bunların hepsi birbiriyle eşittir arkadaşlar. V çarpı I, Ohm yasasını kullanarak I kare çarpı R ya da V kare bölü R olarak ifade edersiniz. Soruda size verilenlere göre hangisini kullanmak size avantaj sağlıyorsa, daha hızlı çözmenizi sağlıyorsa, daha az işlem, daha az basamakla sonuca ulaşmanızı sağlıyorsa o eşitliği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayalım. Peki elektrik enerjisini ölçen, harcandığı zaman ölçen bir alet var değil mi? Hepimizin evlerinin girişinde, hemen kapının girişinde üstte duruyor. Ne o? Elektrik sayacı. Ya da bina girişlerinde, panoların içinde her dairenin elektrik sayacı var. Bunların dijital olanları da var. Evet, elektrik sayaçları arkadaşlar harcadığımız elektrik enerjisini ölçüyor. Ve o elektrik sayaçlarının üzerinde bir birim var. Nedir o birim? Kilowatt saat arkadaşlar. Kilowatt saat, bakın kilowatt, kilowatt güç birimi, saat zaman birimi. O zaman güç çarpı zaman bize neyi veriyor? Enerjiyi veriyor. O halde kilowatt saat ne birimidir? Bir enerji birimidir. Elektrikte en çok kullanılan enerji birimi hele hele günlük hayatta arkadaşlar kilowatt saattir. Evet, joule de bir enerji birimidir. SI birim sistemindeki enerjinin birimi joule'dü, unutmayalım. Kilowatt saat de bir enerji birimi. Bu bir sınav sorusu olarak da geldi arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir enerji birimidir şeklinde sorulduğunda şıklardaki kilowatt saat doğru cevap. Evet, örnek sorumuz üzerinde şimdi bu güç ve enerji kavramlarını biraz anlamaya çalışalım. 2 ohmluk bir direncimiz var. Buna bir voltmetre bağlanmış. Voltmetre de kaç volt ölçüldüğü soruluyor. Bu direncimizin gücü de 18 watt olarak bize verilmiş arkadaşlar. Şimdi ben neleri biliyorum? Bakın gücü biliyorum ve direncin değerini biliyorum. Ne soruyor bana? V'yi soruyor. Şimdi 3 tane formülüm vardı değil mi? V çarpı I ya da I kare çarpı R ya da V kare bölü R. Şimdi ben bunlardan hangisini tercih edebilirim? Elimdekilere bakalım. Direnci biliyorum, R'yi biliyorum ve P'yi biliyorum. Ve bana V'yi soruyor. O zaman burada arkadaşlar en hızlı yapmak için V kare bölü R eşitliğini tercih edebilirsiniz. P 18 size V'yi soruyor. R de 2 olarak verilmiş. Buradan V'yi 6 volt olarak elde eder. Cevabı B olarak hemen işaretlersiniz. Size de zaman kazandırır. Peki günlük hayatta elektriksel güç birimi nedir? Watt'tır tabii ki. Gücün birimi watt arkadaşlar. Mekanikte de watt, elektrikte de watt. Ve 1000 watt'ın 1 kilowatt'a eşit olduğunu da unutmayalım. Evet, watt buhar makinesini icat eden İskoçya, İrlanda asıllı James Watt'ın soy adına hitaben verilmiş bir birimdir. Watt oradan geliyor. Watt güç birimi, unutmayalım. Gelelim lambaların parlaklığına. Arkadaşlar, lambaların parlaklığı bir kere en önemlisi güçleriyle orantılı. Bir ampul aldığınızda bile kutunun üzerinde Gücü yazar. 100 watt mı, 60 watt mı, 75 watt mı, 40 watt mı? Nerede kullanacaksan o lambayı, ne kadar ışığa ihtiyacın varsa gücünü de ona göre tercih eder, ona göre alırsın. Unutmayalım, lambanızın gücü ne kadar fazla olursa evet daha fazla ışık verir ama ne olur? Daha fazla da elektrik harcar. Dolayısıyla elektriğin böyle pahalı olduğu bir süreçte enerji verimliliği açısından da, değil mi? Daha az elektrik harcayan tasarruflu ampulleri tercih ediyoruz. Dolayısıyla lambaları da alırken ihtiyacımıza göre gücü düşük olanlara, yani küçük bir odada kullanacaksak 40 watt, büyük bir salonda belki 100 watt işimizi görecek. Buna göre tercihimize dikkat edeceğiz. Lambaların parlaklığı ve ışık şiddeti lambanın gücüne bağlı. Peki ne dedik? Gücü büyük olanın vereceği ışık da büyük olur. Unutmayalım. Küçük bir fener, el fenerinde küçük bir ampul kullanırken fener ampulü diyoruz hatta onlara. Ama bir odayı aydınlatırken ya da stüdyoyu aydınlatırken daha fazla ışık veren, değil mi? Lambalar kullanıyoruz. Lambaların da türleri var. Hatta bugün artık çok tasarruflu olan LED lambalar, değil mi? Daha yaygın bir şekilde hayatımızda kullanılmaya başlandı. Evet, lambaların gücüne bağlı olduğuna göre parlaklık, güç formülüne bakıyoruz arkadaşlar. Nedir güç? I kare çarpı R, V kare bölü R. Yani lambanın gücü 1 akıma bağlı, 2 potansiyel farka bağlı. Eğer lambadan geçen akım miktarı artarsa, birim zamanda geçen akım miktarı artarsa ne oluyor? Harcadığı enerji de artıyor. Dolayısıyla daha fazla ışık verir. Ya da lambanın içindeki o direncin uçları arasındaki gerilim artarsa, potansiyel fark artarsa yine gerilim artar. Bu lamba parlaklığı sorularında arkadaşlar akım nasıl değişiyor, potansiyel fark nasıl değişiyor? Biz bu kıyası yaparak lambanın parlaklığı artıyor mu, azalıyor mu? Bu şekilde soruları çözeriz. Burada en sağlıklı olan yine potansiyel fark ile soruları çözmek oluyor. Genelde soruları da bu şekilde çözeceğiz. Eğer başlangıçtaki V ile sonraki V potansiyel fark değerleri arasında bir değişim varsa, artış şeklinde ise parlaklık artar, azalış şeklinde ise azalır diyeceğiz. Lambadan geçen akımın miktarı artıyorsa yine parlaklığı artıyor deriz. Bu bilgileri kullanarak lamba sorularını çok basit yaparız. Bir de bunlarda ne var arkadaşlar? Anahtar soruları var, değil mi? Anahtar kapalıysa o lamba ışık verecek akım geçtiği için. Eğer anahtar açıksa lamba sönecek, ışık vermeyecek. Bunu da unutmayalım. Bu arada özdeş lambalar dendiğinde de arkadaşlar dirençleri aynı olan lambalar aklımıza gelecek. İşte buradaki soruda da olduğu gibi özdeş üreteç ve özdeş lambalarla kurulmuş. O zaman özdeş üreteçler dediğine göre ben hemen bunlara VV diye yazayım. Hepsinin verdiği gerilim aynı. Özdeş üreteçler. Lambalar da özdeş. Zaten hepsinin direnci R'ye kadar.
Şimdi burada hem size soruyu çözeceğim hem de yöntem öğretmiş olacağım arkadaşlar. Size lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki soruluyor ama hangi lambalar? K, L, M lambaları değil mi? Şimdi bakıyorsunuz. Birinci devre. Toplam ne kadar üreticiniz gerilim uyguluyor arkadaşlar? Toplam burada 2V kadar geriliminiz var değil mi? 2V. Çok güzel. Peki yukarıda ne görüyorsunuz? Birbirine seri bağlı iki tane özdeş lamba. Arkadaşlar bu verilen toplam gerilimi 2V'yi bu seri bağlı özdeş lambalar kardeş payı yapar. V'sini ben harcayacağım, V'sini de sen harca der. Evet, o zaman K'nin üzerine düşen pay V kadar oldu. Şimdi gelelim ikinci devreye. Burada da 3 tane üreticiniz birbirine seri bağlı. Bunların toplamı da etti mi 3V arkadaşlar? Şimdi bu 3V'yi bu 3 lamba nasıl paylaşacak? Size şöyle bir pratik kural vereyim. Bir tane lamba diğer ikisine seri bağlıysa o zaman bu 3 voltu 3'e bölüyorsunuz arkadaşlar. 2V'si seri olana, kalan V de paralel olanlara düşer. Paralel oldukları için bunların gerilimleri eşit olacak arkadaşlar. Dolayısıyla toplam burada yine 3V olmuş oluyor. Evet, şöyle de düşünebilirsiniz. Devredeki toplam akım tamamen L'den geçer. Ama bu paralel lambalara geldiğinde ise akım ikiye ayrılacağı için daha az akım, daha az ışık vermelerine neden olur. Böyle bir mantıkla gidebilirsiniz. Üçüncü devremize gelirsek burada da bir tane üreticiniz var ve lambalar birbirine paralel bağlı. Ne oluyordu paralel bağlı olunca arkadaşlar? Paralel kollardaki voltajlar eşit oluyordu. Bunları da VV dedik hemen. O zaman ne oldu arkadaşlar? K'nin uçları arasındaki potansiyel fark V. L'nin uçları arasındaki potansiyel fark 2V. M'nin potansiyel uçları arasındaki potansiyel fark o da V kadar oldu. Ne demiştik? Potansiyel farkı, gerilimi büyük olan lamba daha parlak yanar. O zaman L burada en parlak yanacak. K ve M eşit parlaklıkta yanacak ve cevap şıkkımız C şıkkı olmuş olur. Bir elektrik devresini unutmayalım. En fazla akım ana koldan geçiyor ve biz o akıma ne diyoruz? Ana kol akımı diyoruz. Bu ana kol akımı daha sonra paralel kollar varsa o paralel kollardaki lamba sayısına göre, direnç miktarına göre ayrılıyordu. Direncin az olduğu yerden de daha çok lamba geçiyordu. Özdeş lambalarda oluşan bir devrede de ana kolda bulunan, üzerinden bütün akımın geçtiği lamba arkadaşlar en fazla akıma maruz kalacağından en parlak o lamba yanar. Şimdi bunu birazdan örnek üzerinde de göstereceğim size. Evet, o örnek de geldi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın 6 tane lamba var ve size soruyor. En parlak yanan hangisi olacak arkadaşlar? En parlak yanan. Yani bütün akım hangi lambadan geçiyor acaba? Böyle bir lambamız var mı? Bakalım şimdi. Akım artı kutuptan yola çıktı arkadaşlar değil mi? Buraya geldi. İki kola ayrıldı. Buradaki T ve P seri bağlılar. Sonra altta da bir akım gitti. S. Şu kollar paralel bakın. Burada paralel. Kollara ayrıldığı için Ama sonra bu akımlar tekrar birleşiyor arkadaşlar. Bütün akım, bakın bütün akım şöyle, bütün akım ne oldu? Z'den geçti, görüyor musunuz? Ne oldu burada? Ana kol akımı dediğimiz bütün akım Z'den geçince ne olacak? En parlak Z yanmış olacak arkadaşlar. Ha, tekrar buraya geldiğinde akım X ve Y'ye ayrılıyor, ikiye ayrılıyor. Evet, bu ikisi de eşit parlaklıkta yanar ama devredeki en parlak lambayı size sordu. Cevap Z'dir. Bu da güzel bir soru. Neden güzel? Ampermetre ve voltmetrenin uygulanmasını öğretme açısından çok güzel. Efendim soruda K, L, M, N diye ampulleriniz var arkadaşlar. Bütün ampuller ışık veriyor, yanıyor. Aylin bazı ölçümler yapmak için burada devrede gösterilen 1, 2, 3 ve 4 nolu yerlere ampermetre ya da voltmetre bağlayacak. Ve bize şunu soruyor. Ölçüm araçları şekildeki gibi bağlandıktan sonra K, M ve N ampulleri ışık vermeye devam ediyor. Şöyle ışık verenlerin şöyle bir gösterelim mi ışık verdiğini. K dedi, M dedi, N dedi. Bunlar ışık veriyormuş arkadaşlar. Demek ki ışık veriyorsa bu lambalardan ne geçiyor? Akım geçiyor. Güzel. Unutmayalım, akımı geçiren neydi? Ampermetreydi. Çünkü ideal bir ampermetrenin iç direnci sıfırdı. Peki voltmetre? Voltmetrenin ideal bir voltmetrenin direnci sonsuz olduğu için içinden akım geçirmek hiç istemiyordu. O sadece direncin uçları arasındaki potansiyel farkı ölçüyor. Voltmetreden akım geçmez demiştik. O halde L lambası ışık vermediğine göre arkadaşlar, L lambası ışık vermediğine göre burada akımı geçirmeyen bir şey olacak, ölçüm aracı olacak. Bu da ne olabilir? Bir voltmetre olur. Burada bir voltmetre var. K ışık verdiğine göre burada ne olmalı? Akımı geçiren bir ölçüm aleti olmalı. Bu da ampermetremiz olacak. Güzel. Bakın M lambasına akım demek ki M'den geçmiş, lambadan geçmiş. Şu üstteki aletten geçen herhangi bir akım yok. Demek ki bu da bir voltmetre. Ve N. N zaten seri bağlı tüm lambalara. Burada en parlak yanan değil mi? N ve M olacak. N'den de bütün akım rahatlıkla geçip eksi kutba ulaşması lazım. O zaman bu 4 nolu ölçüm alette bir ampermetre olmalı dedikten sonra bunları doğru olarak gösteren şık ne olmuş olur? Cevap da B şıkkı. 1 ampermetre, 2 voltmetre, 3 voltmetre, yine 4 de ampermetre şeklinde oluyor. Evet, bir etkinlik sorusu. Cümleleri okuyacağım ve doğru yanlış hızlı bir şekilde cevap vereceğiz. Bir lambanın parlaklığı, lambanın parlaklığı lambanın gücüyle ters orantılıdır. Yanlış. Lambanın parlaklığı gücüyle doğru orantılı. Gerilim ile akım şiddetinin çarpımı güce eşittir. Evet, V çarpı I güce eşit, gücü veriyor. Doğru. Ampermetre devreye paralel bağlanır demiş. Yanlış. Efendim seri bağlanır. Paralel bağlarsanız kısa devre olur. Bütün akım ampermetreden geçer. Devre elemanından akım geçmez. Unutmayın. Özdeş lambaların parlaklığı lambaların gerilimleriyle doğru orantılıdır. Evet, doğrudur.
Elektrik enerjisini üreten devre elemanına üreteç denir. Evet, üreteç. Voltmetreden akım geçmez. Evet, doğru söze ne denir? Bir iletkenin birim zamanda yaydığı elektriksel enerjiye güç denir. Bu da doğrudur. Ya da harcadığı enerjiye de güç diyebiliriz. Akım şiddeti, direnç ve potansiyel fark arasındaki ilişki Ohm kanunuyla açıklanır. Evet, meşhur VIR formülümüz Ohm yasası. Devredeki değeri değişebilen dirençlere reosta denir. Bu da doğru. Bu arada unutmayalım. Bir devrede arkadaşlar geçmiş yıllarda bu 80'li yıllarda sınav sorusu olarak da geldi. Direnç ve değişken direnç dediğimiz reostanın vazifesi neydi? Bir devrede elektrik akımını ayarlamaktı. Onuncusu, bir iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel farkın iletkenden geçen akım şiddetine oranı iletkenin direnç değerini verir. Evet, Ohm yasasını tarif ediyor size. D de doğru, 10 da doğru. Elektrik sayaçlarının kullanımına ilişkin gösterdiği sayının birimi kilowattır. Kilowatt saat olacaktı değil mi? Sayaçların üzerinde kilowatt saat vardı. O enerji birimiydi. Onun için 11'e yanlış dedik. Bir üreticinin uzun ömürlü olmasını istiyorsak ne yapacağız? Akımı daha az kullanacağız. Evet, hemen telefonlar aklımıza geliyor. Telefonların ömrünü nasıl uzatacağımız. Ve 13. soru, seri bağlı devrenin eşdeğer direnci devredeki en küçük dirençten daha küçüktür demiş. Yanlış. Eşdeğer direnç seri bağlı devrelerde tamamen büyük oluyordu. 2010 ÖSYM sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Özdeş KLM lambaları. Ne anlıyorduk özdeş deyince? Dirençleri aynı, güçleri aynı olan lambalar aklımıza geliyor. Ve üreteçler de özdeş. Her bir üreteç V kadar gerilim uyguluyor. Hemen üzerlerine yazın. Ve size soruyor. Hangi şıklar doğrudur? Baktığınızda lambaların parlaklıkları hakkında sorular karşımıza çıkıyor. Şimdi burada da yine bir halka yöntemini kullanmanızı tavsiye ederim. Diyelim ki şöyle bir akım var bu üstteki halkada. Ne oluyor burada? Bakın iki üreteç artı eksi kutupları birbirine bağlı. O zaman bunlar toplanıyor. 2V. Peki bu lambalar birbirine nasıl bağlı arkadaşlar? K ve L lambaları birbirine seri bağlılar değil mi? Bu 2V'lik gerilimi V'si K'ye, diğer V'si de L'ye gelecek şekilde kullanırlar. Dolayısıyla K ve L burada yanıyor, ışık veriyor. Tabii hangisi daha çok ışık verir? Birazdan şu alttaki devreye de bakalım, öyle cevap vereceğiz. Şimdi alttakine baktığınızda da diyelim ki burada da akım şöyle yol alıyor. Bakın artı kutup buranın artı kutbuna bağlı. Ne oldu? Üreteçler özdeş. Dolayısıyla buradaki akım ne oldu? Sıfır oldu. Toplam V sıfır olduğu için sanki bu lambalar evet akım geçiyor gibi ama toplam akım sıfır. Dolayısıyla L ve M burada yanmıyor gibi. M'nin yanmadığını burada kesin söyleyebilirsiniz. O halde K ve L kesinlikle ışık veriyor ve şunu söyleyebiliriz o halde. K lambası M'den daha çok ışık veriyor. M yanmıyor olabilir. K lambası L'den de daha çok ışık verir diyebilirim. Çünkü Şuradan gelen, en alttaki üreteçten gelen akım L'den geçen akımı biraz azaltacağı için K'den daha fazla akım geçer, L'den daha az akım geçer. Dolayısıyla onu da şöyle söyleyeyim. K'den geçen akım L'den geçenden daha fazla olacağından K'nin parlaklığı da L'den daha büyük oluyor der ve 1 ve 2 doğrudur deriz. Günde 6 saat çalıştırılan yaz günlerinin vazgeçilmez aleti bir klima 30 günde 180 TL elektrik harcamış arkadaşlar. 1 kWh de 40 kuruş 0,4 TL olduğuna göre klimanın gücü kaç kilowattır diye bize sormuş. Şöyle bir hesap yapalım. 180 TL dedi. 180 TL. Kaç günde? 30 günde ve günde 6 saatten. O zaman 30 çarpı 6, 180 saat biz bu klimayı çalıştırdık. O zaman her gün ya da 1 saatlik çalışması ne oldu? 1 TL'ye karşılık geldi. 1 saatlik çalışması. Gücümüzün birimi de neydi? E bölü T'ydi. Bu arada bize bir de fiyattan bahsetmiş. Şimdi 1 kWh saat elektrik, şurada göstereyim. 1 kWh saat elektrik 0,4 TL ise o zaman 1 TL harcarken bizim klimanın harcadığı enerji ne kadardı? Hemen orantı kurduğunuzda cevabı 2,5 buluyorsunuz. 2,5 kWh saat. Ve geliyorsunuz enerji formülüne. Harcanan enerji 2,5 kWh saat. Size gücü sorduğu için 1 saatte harcananı bulacaksınız. Dolayısıyla 2,5'u 1'e böldüğünüzde cevap 2,5 watt olarak, kilowatt olarak elde edilir ve cevabımız D şıkkı olur. Klimanın gücü 2,5 kilowatt. Diğer bir ifadeyle 2500 watt. Bu örnek sorumuzda da arkadaşlar özdeş lambalardan oluşan, özdeş lamba deyince ne anlıyoruz? Tekrar ediyorum. Güçleri aynı. İçlerindeki iletkinin dirençleri aynı. Hepsi ışık veriyormuş arkadaşlar. Lambaların hepsine akım gidiyor demek ki. Peki anahtar kapatılırsa lambaların parlaklığı için ne söyleyebiliriz? Şimdi arkadaşlar S açıkken, anahtar açık iken ne oluyor? Hangi lambalar ışık veriyor? Buna bir bakalım. Ve lambalar birbirine nasıl bağlı değil mi? Bunu da anlayalım. Akım yola çıktı buradan. Şöyle bu noktaya geldi. Burada akım ikiye ayrıldı. Bir şöyle gider K'ye doğru, bir de N'ye doğru iner. N'ye inen gördüğünüz gibi hemen eksi kutba ulaşır. K'ye gidense K'den geçer. Sonra anahtar açık olduğu için M'den geçer, L'den geçer ve buraya gelir. O zaman K, M, L bunlar nasıl bağlı arkadaşlar? Seri bağlı. O zaman yazıyoruz. S anahtarı açıkken K, M, L seri ve N de paralel bağlı. Bu durumda paralel kollarda voltajlar eşit olacağı için örneğin buraya ben 3V diyeyim. Başlangıç itibariyle N'ye 3V, Bunlar da paralel oldukları, seri oldukları için her birine V, V kardeş payı yapacağız. Kadar elektrik düşer. Bu başlangıçtaki durum. Şimdi rengimi değiştiriyorum, kalemin rengini. Anahtarı kapıyorum arkadaşlar. S kapalı iken bakalım ne olacak? Bu voltajlar nasıl değişecek? Anahtarı kapadık. Ne oldu burası arkadaşlar? Bir kısa devre oldu. Güzel. Kısa devre olunca arkadaşlar ne olur? Şimdi yine akım benim artı kutuptan yola çıktı mı? Güzel. Yine buraya geldi. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Sonra yine iki kola ayrılacak. Bir kısmı K'ye doğru, bir kısmı N'ye doğru gidecek. Güzel. K'ye doğru giden K'den geçtikten sonra ne yapacak? Amaç eksi kutba ulaşmak. En kısa yol, en sıkıntısız, en dirençsiz yol bu kısa devreyi tercih edecek. O zaman M ne olacak? Sönecek. M söner. Anahtarı kapadığınızda M söner. K ile L bu sefer seri bağlı olur. N de onlara paralel olur. Bu durumda N'nin yeni voltajı yine 3V olur. Ama K ile L bu 3 voltu 1,5 1,5 diye paylaşırlar arkadaşlar. Voltajdaki değişikliklere bakarak arkadaşlar hangilerinin parlaklığı arttı diyebilirsiniz. N'ninki değişmedi. 3V'ydi. Şimdi yine 3V. Onda bir değişiklik yok. O zaman şıklardan N'yi elediniz. K'nin ve L'nin V kadar iken şimdi 1,5V oldu. Dolayısıyla parlaklıkları arttı. O halde cevabımız D şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde güç, enerji ve lambaların parlaklığı konusunu elektrikte işlemiş olduk ve elektrik devreleriyle ilgili TYT müfredatını da bitirmiş olduk. Evet, elektrik lezzetli, güzel, keyifli bir konudur. Çözeceğiniz kitaplardan çözeceğiniz sorularla, çıkmış sorulara çalışarak bu konuya hakimiyetinizin artacağına inanıyorum. Bir sonraki derste mıknatısları işlemek üzere görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.